Sen de hoş geldin abi.
Hoş bulduk Bülent'ciğim.
Nasılsınız? İyisiniz? Her şey yolunda.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bir yaramazlık yok. Her şey çok güzel.
Rox'a geliyorsunuz. Ben Savoy'dayken geliyordunuz ama orada ben şey yapamadım.
Geliyorduk orada bir türlü, evet.
Orada denk gelemedik.
R- rastlaşamadık sizinle.
Şimdi sağ olun.
Buraya, buraya kısmetmiş.
Aynen buraya kısmetmiş. Umarım şansınızla gelmişsinizdir.
Teşekkürler. Sağ olun. Sizi de burada gördük, mutlu oldum.
Şey var mı?
Sesiniz de bu arada düzelmiş, geçmiş olsun.
Düzeldi, düzeldi. Teşekkür ederim ya. Bu ne kadar kötü şeymiş yani. Bu klimanın çarpması da bayağı kötüymüş yani.
Çok.
Antibiyotik kullandım da ondan sonra düzeldi.
Ci- ciğerlere kadar atar yani.
Yani. Nasıl eski salon, eskiden de geliyordunuz buraya biliyorsunuz.
Eskiden de geliyorduk ama çok güzel olmuş.
Biliyorum ama şu dizayn çok güzel olmuş. Bir derinlik kazandırmış, ferahlamış burası.
Değil mi?
Gerçekten gayet güzel.
Evet, dizayn iyi bence de yani.
Yani bugün sabah bir denizle yaptık.
Efendim.
Deniz de çok güzeldi.
Tamam. Tamam, ben yazarım onu sonra.
Yarın sabah da bakalım. Güzel olursa bir deniz daha yapmayı düşünüyorum.
Nasıl, denize falan başladınız mı girmeye?
Girdik girdik. Bugün girdik.
Girdiniz mi?
Çok güzeldi. Ya
Biz burada yaşıyoruz ama ben daha haz, böyle Mayıs ayında hiç denize girmedim.
ama siz biraz toparlayana kadar girmeyin bence. O klima olayı.
Yani ben iyice sıcak olsun diye bakıyorum ya.
Ciğerleriniz bir rahatlasın.
Biraz daha sıcak olursa.
Evet.
Kaç kişi geldiniz abi? Bayağı kalabalıksınız.
Altı kişiyiz.
Altı kişi.
Altı kişiyiz. Ailece işte. Eşlerimizle birlikte geldik.
Türkiye'de nerede?
Türkiye'de Anadolu yakası.
İstanbul'dan geliyor.
İstanbul.
Yakınız sizin o zaman.
Siz?
Ben Florya'dayım, o Kavacık'ta.
Ha biz yakınız. Yalova'dayız ya biz.
Fark etmez.
Fark etmez Ali abi.
Ali abi fark etmez.
Duyuyorsun bunları.
Ben de Ali'yim onun için.
A- Adaşı var burada arkadaşım.
Artık Ali abi fark etmez diye diye.
Hadi be.
Olmadı.
Rox daha yeni yerine taşınmadı ama değil mi? Yine eski yerinde.
Eski aynı eski yerinde o bir türlü tamamlayamadılar. Biliyorsunuz şeyde rahmetli oldu.
Rahmetli oldu zaten Ertan Bey de.
Evet.
Ben bir Ali abimin yanına geçiyorum.
Evet.
Bakalım.
Ali abi biraz önce çarpı dört yaptı ama biz onu kaçırdık.
Çarpı dört yaptık o. He, o güzel para verdi.
Güzel para verdi.
Kısmet.
Aldınız mı parayı yoksa içindeki mi?
O oynuyoruz ya. beş lira, yirmi beş lira, on beş lira.
He. Hay çarpı dört arkadan izliyordum ben.
Evet. Bin, bin lira verdi. Ama oynuyoruz.
Demin ikimiz aynı anda çarpı yaptık.
Siz zaten bir tanesinde beni bekliyordunuz çarpı iki için neredeyse. Onu attı mı?
Atmadı.
Atmadı mı onu?
Atmadı. O bir tane atmadı.
Benimkini attı da onunkini atmadı.
Hadi bir daha mı geliyor?
Doldurmaz gibime geliyor. Doldurmaz. Demin verdi çünkü. Oynatsın da yeter ya.
Tabii önemli olan bunda o zaten.
Oynat. Biz zevkini, zevkini oynuyoruz. Gelip para alacağız diye bir şey yok. Oynatsın yeter.
En güzeli bu zaten abi. Yani para kazanayım olayıyla gidersen abi biraz sıkıntı oluyor öyle.
Yani. Yok, onun için gelmiyoruz.
Hadi şansın bol olsun Ali abi.
Sağ olasın, teşekkürler.
Ben yana geçtim yine.
Sağ olasın. Teşekkürler.
Bakalım buradan ne alacağız? Bir şey alabileceğiz mi? Nasıl İstanbul'da da hava sıcak, sıcak herhalde.
Daha yani bu hafta başından sonra biraz ısınmaya daha yeni başladı.
Bu hafta sonu bir kırk dereceyi görecek diyorlar ama.
Bu sene sezon gerçekten geç. Yani çoğu akşamları karlı yandı yani. Bu da amma kastı ha.
Ya. Biraz önce de orada Cihan diye bir arkadaşım vardı. Onu da bayağıdır görmüyordum. Pandemiden dolayı gelmiyordu. O da Savoy'a geldi. Şimdi beni ziyarete geldi buraya.
Ha, gelirken onu söyleyeceğim. Aşı falan hiçbir şey sormadılar. Aşı da kalkmış.
Evet, hepsi hepsi kalktı. Yani zaten bir Haziran itibariyle maske de kalktı. Maske zorunluluğu da kaldırılıyor.
Aşı kartlarımız yanımızdaydı ama aşı da sormadı.
Artık yeter abi. Hepsi kalksın ya.
Evet. Nihayet.
Hadi majör atsın bari. üç bin beş yüz.
Evet. Grant attı.
Grand attı.
Grand attı.
Grant'ın yerleri boş.
Ekran güzel. Allah, dur bakalım.
Grant'ın yerleri de boş ama
Yerleri de boş.
İki tane daha atar mı?
kısmet. Kısmetimizde varsa atar.
Hadi. Yerleri hala boş.
Ali abi şu çekişle mi vursak acaba ekrana düşer mi?
Vallahi ya. Hala boş ha.
Hala boş, hiçbir şey açmadı.
Yapma bak.
Olsun, fena sayılmaz. Güzel açtı. Güzel ekran.
Olsun olsun. Zevkini yapıyoruz yeter o.
Fark etmez.
Bence de fark etmez.
O zevki tatıyoruz yeter.
Evet.
İyi aldık ya. En azından zarar etmedik.
Evet. Fena değil. Yani oynadığımız bete göre normal.
Evet.
O kadar.
Evet, şansınız bol olsun abi.
Teşekkür,
Görüşmek üzere.
Teşekkür
Kendinize iyi bakın.
teşekkür ediyorum.
ederiz.
Ayaklarınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz.
Teşekkür, biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere abi.
Sağ ol.
Çok sağ ol.